Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Size bir hafta öncesine yakın bir zamanda, gerçekten abartmadan söylüyorum, şu ana kadar yapılmamış, yani dünyanın olabilecek en iyi sucukları arasına girebilecek ürünü yaptım diyebilirim.
Bakın bunlar kurudu. Yani tamamen kurumadı ama şu anda birkaç günlük bir aşama var. Ama bu saatten sonra da yenilebilir. Çünkü niye? Şu anda biraz yumuşak. Yani içerisindeki su ve etin tamamen içerisindeki yoğun karıştırdığımız işte baharat olsun, sarımsak suyu olsun, özel sos olsun, yaptığımız bu fermantasyon sürecini devam ettirecek o sıvılı karışım, öyle söyleyeyim. Tamamen kuruması gerekiyor ki sucuk istediğimiz sertliğe gelebilsin. Ama bu şekliyle de harika. Şu anda bu ısıl işlem görmedi arkadaşlar. Çünkü ısıl işlem görmesi için 60 derece bir fırın olması gerekiyor. Belirli bir sıcaklıkta kalması gerekiyor. Benim 60 derecelik bir fırınım yok. Daha yüksek ısılara çıkan bir fırınım var. O yüzden onu yapmadım. Çünkü 60 derecelere çıktığı zaman bir gün, iki gün beklettikten sonra sucuklar daha çok böyle kızarıyor ve sertleşiyor. Bu tamamen damak zevkine göre değişebilir. Hemen bir anda eti haşlayıp fermantasyon sürecine başlatıyorsunuz. Ama bu şekilde yavaş yavaş kuzey ve güney bu büyük soğukları yiyen sucuklar çok lezzetli oluyormuş. Bunu araştırdım. Normalde Kayseri sucuklarının tamamen lezzetli olmasının sebebi bu esen rüzgarlara poyraz diyoruz. Bunları yediği zaman bu sucuklar açık havada tamamen daha lezzetli olduğunu araştırmıştım. Şimdi tabii ki biz de balkonda bunları böyle hiç ellemeden ve birbirine temas ettirmeden kurutabildik. Şimdi bir tadım yapacağız. Abartısız söylüyorum. Beni bilen bilir. Yaptığım diğer tasarımlarda, elektronik projeler olsun, simya olsun, gıda olsun, kesinlikle bir şeyi abartmadan net konuşurum. Gerçekten iddia ettiğimiz kadar dünyadaki en iyi sucukların içinden geçebilecek bir sucuk tasarlayabildik mi? Onları size biraz sonra bir tanesini kesip tattırım yapacağım. Bakalım iddiamız ve yaptığımız çalışma doğru mu? Hep beraber göreceğiz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sucuklarımızı tekrar böyle masamızın üzerine aldık. Işık ortamında size yakından göstermek için bu kaliteyi tamamen çekmek istedim. Biraz sonra tattırım yapacağız zaten. Şimdi bakın, şöyle yakından göstereyim. Sucuğumuzun formu kesinlikle bozulmamış. Harika bir görüntüsü var. Yani eskiden yapılan organik sucukların birebir aynısı. Yalnız lezzet olarak kesinlikle iddia ediyorum. Dışarıda en yüksek bedeli ödeseniz de bu sucukların kesinlikle yanından, hani diğer alacağınız ürünler yanından geçemez. Yani karşılaştırılması bile olmaz. Çünkü envai çeşit sucuk yedim. Marka falan vermek istemiyorum. Hepsi ısıl işlem görmüş. Bu kadar özenli yapılmamış. İçerisine askorbik asit basıyorlar. Kıvam arttırıcı, renklendirici karıştırıyorlar. Tabii ki bu sucuğun perakende satışı olduğu için uzun süre raf ömrü uzatılması için yapıyorlar. Bunların da içerisindeki yaptığımız mayalama sistemiyle bunlar da uzun süre dayanabilir arkadaşlar. Hiç problem yok ve organik. Kesinlikle içerisinde asidik ya da kimyasal bir bileşen yok. Şunların görüntüsüne bakın. Yani inanılmaz güzel bir lezzette sucuk olduğunu düşünüyorum. Beni tanıyanlar ve bilenler bilir. Yaptığımız bütün tasarımlarda, elektronik işlerinde, simya işinde olsun, bir şeyi yapınca doğrusunu söylerim arkadaşlar. Kesinlikle abartma olmaz. Çünkü biz yaptığımız işi bilim ve mantık çerçevesi içerisinde anlatıyoruz. Yani bir ürünü pohpohlamaya gerek yok. Yani biz yaptık diye yani diğerleri çok kötü anlamına gelmiyor. Bu şu ana kadar tabii ki diğer markaların sucukları da harika. Yalnız o yapılan sucukların en üst lezzet olarak nirvanasının üstüne çıkmak zorunda. Çünkü bunlar için çok büyük araştırma yapıp ciddi emekler veriyoruz ve ona göre harcamalar yapıyoruz arkadaşlar. Yani öyle alıp kıyma yoğurayım, içine baharat atayım, o şekilde olmuyor. Son olarak bunları böyle gösterdik arkadaşlar. Burada 2,5 kilo sucuk var. Hatta bir tanesini doğradım. Şimdi onu kızartıp lezzet testi yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğumuz gibi sucuğumuzu doğradık. Mükemmel bir görüntüsü var. İç kıvamı böyle. Şu anda su ve yağ koymadım. Çünkü sebebi şu. İçerisine koyacağım yağ, sucuk tekrar kızarmaya başladığı zaman ve tavanın da tekrar ısısı sürekli katlana katlana artacağı için sucuk içerisindeki yağla beraber daha çok derecelere, yüksek derecelere çıkacak ve eti kuruyacak, içerisindeki baharat aroması daha çok ortaya çıkacak. Bu en sevmediğim metot ama şu ana kadar yapılan bütün pişirme metotları bu şekilde. Ben de size o şekilde yapacağım. Sucuklar bakalım yapışacak mı? Yağ oranı nasıl çıkacak? Hep beraber ilk kestiğimiz sucukta göreceğiz. Tabii ben normalde yumurtayı asla yemem, bilenler bilir. Ağzıma sürmem ama içerisindeki kolin etkisi çok önemli. Bu içerisindeki kolin etkisi tabii sucuğa da karışacak. Bu karaciğer için çok önemli. Bunu da araştırabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz sucuk dünyadaki en iyi sucuklara meydan okuyabilecek seviyede tasarladık arkadaşlar. Zaten videomuzun amacı da oydu. Şimdi ocağımız yanıyor. Şimdi sizin gözünüzün önünde bunu ilk defa kestik ve pişiriyorum arkadaşlar. Altını biraz açabilirim ocağın. Sonra yumurtayı kırıp lezzet testini sizlere tüm samimiyetimle göstereceğim. Bakalım gerçekten enfes sucuk yapabilmiş miyiz arkadaşlar? Şu anda beraber pişiriyoruz. Tamamen kesinlikle abartmadan, çok samimi ve ciddi şekilde. Çünkü bu sucuklar eğer imalat edilirse bunları insanlar yiyecek arkadaşlar. Çünkü söylediğimizin arkasında durmamız gerekiyor ki bunu insanlar gönül rahatlığıyla evet bu sucukta farklı bir lezzet, farklı bir tat, farklı bir işçilik, farklı bir metot var. Bunu insanların görmesi, anlaması, bilmesi gerekiyor. Şu anda sucuğumuzun tamamen pişmesini bekliyoruz. Tava tabi daha ısınmadı, bakın dokunabiliyorum. Ama biraz sonra yavaş yavaş pişecek ve sesler geliyor. Ve şu an içindeki yağ aromasını görüyor musunuz? Onlar sucuğun olması gerektiği kadar yağ. Normalde sucuğa çok yüksek miktarda yağ koyarlar. Bu berbat bir lezzet ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Sucuk aşırı yağlı olmaz. Aşırı yağ koyduğunuz zaman sucuğun içindeki et ölür. Bu çok yanlış. Şimdi bakalım bunun içerisinde az bir şey yağ çıkması benim için önemli. Çünkü yoksa yumurta yapışır arkadaşlar.
Bakın şu anda pişiyor. Bakalım nasıl bir kıvam çıkacak arkadaşlar. Yağ oranı da bakalım nasıl dengeleyebilmiş miyiz? Normalde köfte ve sucuklar pişirilerek karıştırılır. Bakın şu anda çıkan yağ oranı bu. Ben bilhassa böyle pişiriyorum ki yağ koymadım. Çünkü sucuğumuzun ne kadar yağlı olduğunu size göstermek istedim. İçerisinde baharat oranını da çok iyi ayarladım. Ve bu baharatları özel getirttim arkadaşlar. Ona göre düşünün. Ve bu sucuğu en önemli diğer sucuklardan şu ana kadar hangi gıda mühendisi tasarladı o piyasadaki sucukları bilmiyorum ama onlar da umarım bu videoları izlerler. İçerisindeki en önemli şey fermantasyon sürecini devam ettirecek özel bir mayalama yöntemi var. Bir de bizim ürettiğimiz eti tamamen marine edecek özel sosumuz var arkadaşlar. Tabii baharat oranı da bizim için önemli. Çünkü kimse kendi tarifini vermez. Bu projelik bir sucuk olduğunu size söylüyorum. Çok da fazla yakmak istemiyorum arkadaşlar. Böyle sürekli karıştırmak istiyorum. Bu sesi duyduğunuz zaman sucuklar yenebilir. Tabii sizler kendiniz içine yağ koyabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok fazla yağ çıkmadı arkadaşlar. Tencere biraz ısındığı için altını kıstım. Şu andaki tavanın gelmesi gereken sıcaklık, hani yemekte yaparken bilirsiniz. Yemeği kaynama noktasına getirirsiniz. Sonra altını kısarsınız. İçerisindeki sıvı ya da neyse o şekilde devam eder ısınmaya. Şu anda etimizi yakmamaya çalışıyoruz. Bakın yağ oranı da ortaya çıkmaya başladı. Olması gereken yağ miktarı budur arkadaşlar. Ve enfes bir kokular gelmeye başladı şu anda. Ve şu anda sabırsızlanıyorum. Normalde bunu hemen tatmak gerekiyor ama ben yumurtayla beraber tadıp size o şekilde söyleyeceğim. Bakın isteyen tabii ki buna yağ da koyabilir. Ama dediğim gibi su da koyabilirsiniz. Normalde ben suluyorum. Ama olması gereken metot budur arkadaşlar. Şu anda tamamen istediğim kıvama geldi.
Yumurtamızı kıracağız. Biraz ısıyı artırmamız gerekiyor. Tabii yumurta cıvık olduğu için, soğuk olduğu için şu anda sucuğu soğutmak istemiyorum. Bakın böyle bir lezzet, böyle bir görüntü var mı yok mu siz kendiniz karar verip söylersiniz. Hiç yapışma falan da olmadı. Yani olması gerektiğinin ta kendisini söylüyor bize. Yani ben oldum diyor aslında sucuk. Arkadaşlar herkes yemek videosu yapabilir. Herkes kendi başarısını anlatabilir. Ben bir şeyi çok özel olmadıkça yapmam arkadaşlar. Sıra dışı olmadıkça yapmam kesinlikle. Bakın altını çizerek söylüyorum. Şimdi tadım zamanı. Bakacağım nasıl olmuş arkadaşlar. Normalde dediğim gibi yumurta yemem. Asla ağzıma da sürmem. Şimdi gerçekten o kadar emeğimizin karşılığını alabildik mi? Şu anda deniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, tüm samimiyetimle söylüyorum. Tüm içtenliğimle söylüyorum. Eğer abartıyorsam, bakın abartıyorsam <laughs> dışarı çıkmak nasip olmasın. Bakın beni tanıyanlar bilir. Eğer bu kadar lezzetli bir sucuk daha önce yediyseniz gelin bana istediğinizi söyleyin. Ve bir daha da ben kesinlikle sucuk mucuk yapmam. Böyle bir lezzet olamaz. Bakın yumurtası gelmiş. Maalesef yemiyorum. Bu kadar lezzetli bir sucuk olamaz. Bakın yok yani. Bakın olamaz ya. Bakın iyi demiyorum. Aşırı iyi, aşırı iyi kelimelerle de bunu sığdıramıyorum. Gerçekten şu şeyi çatalı kaldırayım. Gerçekten muazzam ötesi bir sucuk olmuş arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi bu projelik bir sucuk arkadaşlar. Projesi harfi harfiyen bana ait. İsteyenler bunu üretebiliriz. İsteyenler bu patenti bile benden alabilir. Hiç sorun değil. Yeter ki bu lezzetleri insanlar tatsın. Çünkü alışılagelmiş diğer lezzetlerden farkındalık yaratmak amacımız. Tabii ki bunun da bir bedeli ve karşılığı olmak zorunda. Çünkü bunlara emek veriyoruz, yapıyoruz arkadaşlar.